Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefondan bilgisayarımızı nasıl kontrol edebiliriz onu öğreneceğiz. Lafı uzatmadan hemen işlemlerimize başlayalım. Öncelikle bilgisayarımızı açıyoruz. Bilgisayardan Google Chrome'u açıyoruz. Google Chrome açıldığında karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Bu ekrandan sağ yukarıdaki resme tıklayıp oradan senkronizasyonu aç'a tıklamanız gerekiyor. Tıkladıktan sonra eğer hesabınız açık değilse hesabınıza giriş yapmanızı isteyecek sizden. Ben hemen girişimi yapıyorum. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra karşınıza senkronizasyon açılsın mı diye bir soru çıkacak. Bunu evet istiyorum şeklinde e, cevaplandıracaksınız. Sonrasında size videonun altında vermiş olduğum linke giriş yapmanız gerekiyor. Ben hemen giriş yapıyorum. Size verdiğim linke tıklayınca karşınıza böyle bir ekran gelecek. Bu ekranda e, şöyle mavi butonda indirme butonu olacak. Buna tıklamanız gerekiyor. Buna tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran gelecek. Sonrasında Chrome'a ekle diyeceksiniz. Eee Eklensin mi diyor. Evet, uzantı ekleye basacaksınız. Sonrasında birazcık bekleyeceksiniz. Sonrasında e, bilgisayarınıza yani Chrome'a eklenmiş olacak. Karşınıza böyle bir sekme gelecek. Buradan isterseniz ismini değiştirebilirsiniz. Ahmet, Mehmet, Ahmet, Mehmet, Ayşe. Ne isterseniz yapabilirsiniz. Ben değiştirmeyeceğim. O yüzden eski haline getirdim. E, sonraki diyorsunuz. Sonrasında sizden bir pin isteyecek. Başka insanlar bağlanmasın diye. Tabii ki e, Gmail adresiniz sadece sizde olacak ama yine de bu güvenlik önlemi açısından böyle bir pin istiyor sizden. Buraya altı haneli bir pin girmeniz gerekiyor. Ben hemen giriyorum. Girip ondan sonra başlat demeniz gerekiyor. Tabii ki burası tikli olacak. İsterseniz kaydedersiniz, isterseniz etmezsiniz. Böyle bir şey çıkacak karşınıza. Evet demeniz gerekiyor. Söylediğim işlemleri yaptıktan sonra birazcık beklemeniz gerekiyor. Başlatılıyor oluyor. Birazcık bekledikten sonra çevrim içi yazısı geldiğinde bilgisayarda yapmanız gerekenler bitmiş oluyor. Sonrasında e, telefona geçiş yapıyoruz. Telefonunuzun iOS ya da Android olmasının hiçbir önemi yok. Benim telefonum iOS olduğu için iOS üzerinden göstereceğim. E, iOS üzerinden App Store'a giriş yapıyorsunuz. Android için de Google Play Store'a giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yaptığınızda uzaktan masaüstü yazıyorsunuz. İlk çıkana tıklıyorsunuz. Sonrasında Ee, ben daha önce indirdiğim için bende bu şekilde gözüküyor. Sizde indir butonu olacak. Ona tıklayacaksınız. İndirecek. Hemen indirme işlemini başlatalım. Siz de o sırada indirin. Evet, indirme işleminiz bittikten sonra aç'a tıklamanız gerekiyor. Hemen uygulamayı açalım. Uygulamayı açtıktan sonra aşağıda oturum açın kısmı var. Oraya oturum açına tıklayın. Buradan kendi Gmail'inize girdiğiniz zaman e, karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Böyle bir ekran çıktığı zaman burada bilgisayarınıza vermiş olduğunuz ismi göreceksiniz. Gördüğünüz isme tıklayın.
Tıkladığınız anda böyle bağlanacak. Sizden şifre isteyecek. Şifreyi hemen girip bu cihazda pinimi hatırla dedikten sonra oka tıkladıktan sonra böyle bir izin istiyor. Tamam diyorsunuz. Ondan sonra bilgisayara bağlanmış oluyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bilgisayara bağlı. Hemen yatay konuma getirebilirsiniz. Buradan bilgisayarınızı gördüğünüz gibi kontrol edebiliyorsunuz. Buradan aşağı inelim. Mesela açabiliyorum. Böyle yapabiliyorum. Yeni sekme oluşturabiliyorsunuz. Buradan aşağı alabiliyorsunuz. İstediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz yani kısacası. Arkadaşlar e, bu videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur. Eğer yararım dokunduysa videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.